Mahmut. Bak evladım. Yıllar önce o bağ ev senin dedim. Haklısın. Ama sonradan ihtiyaç olunca sattım. Hiçbir şey. Ama hiçbir şey benim evlatlarımdan daha değerli değil. Ama sen bana gönül koyarsan benim de gücüme gider be baba. Ben sizden neyi esirgedim ki bugüne kadar? Hem bak orası eski püskü bir şeydi işte. Sonra ben sana daha iyisini alırım.
Ben işin orasında değilim baba. Benim canım niye yanıyor biliyor musun baba sen? Beni adam yerine koyup bana hiçbir şey söylemeyin.
Oğlum bak bazen oluyor işte. Hem diyene zor oluyor hem de duyana.
Baba, çok yoruldum ben. İtilip kakılmaktan, yok sayılmaktan. Çok yorulduk baba. Bizim Mithat değildi yani. Beni yok sayınız, beni görmeyiniz, beni itip kakıyınız diye. Baba bu hanede, bu ailede itilip kakılan, yok sayılan benmişim, ben bunu anladım.
Hiç olur mu benim güzel gözlü oğlum?
Öyle baba. Öyle. Ben senin önünden geçmem babam. Geçmedim de. Ha senin hep böyle elini öptüm ben. Ama böyle baba. Her gün işimin gücümün başındayım. Bana korku insan değil Mithat Efendi. Her şeyin ucundan tutmaya çalışayım baba. Her yere yetişmeye çalışayım baba. Mahmut hiç bilmez olayım. Ya ben ha yarın bugün baba olacağım. Ya beni bu kadarcık seven sen kimse yok etrafımda. A iki bebeğimiz orucu. Kadriye ben ev isterim diye. Mithat bir yandan at koşturuyor kendi bildiğine. Alayım Mithat'ı baş köşene otur deyin. Melek'ten zaten bahsetmeyeyim de. Ya babam ben senin evladın demeyeyim ya. Sen beni niye görmüyorsun baba hiç?
Etme evlat. Etme koçum. Benim yüreğimde hiçbirinizin bir diğerinden farkı yok. Ne senin diğerinden ne diğerini ötekinden ayırt etmedim ben. Seni hep yanımda bildim. O yüzden başım rahat. Ha, Mithat'a bağırdım, çağırdım ama gitmiş, sevmiş, evlendi. Kanatlarından böyle tutmasam düşeceğim oğlum.
Ama Melek.
Bana melek deme baba. Allah aşkı için bana melek deme. Hiç bana melek deme. Ne güzel gittin işte değil mi? Geri niye gelin? Dadımız vardı, tuzumuz vardı, huzurumuz vardı. Sen geldin gene baştan başladık biz.
Deme oğlum öyle. Bacına sakın öyle deme. Hastayım. Uzun zaman tedavi görüyormuş Mahmut. Ben buraya, baba ocağına, kendi toprağına ölmeye gelmiş.
Ne diyeyim baba sen? Dilin ne söylüyor senin?
Melek kanser. Benim varlık katmerim. Ölüyüm be Mahmut. Ölüyüm.
Ne diyeyim baba sen, ne kanseri ya? Ne diyeyim sen? Ne kanseri baba? Ne diyeyim sen? Deme baba böyle şeyler, böyle şey şakası olmaz. Etme baba, deme böyle şeyler. Baba deme böyle şeyler, ne kanseri Melek? Neyin kanseri Melek baba, yapma. Ne kanseri etme. Baba bunu bana niye söylemediniz? Melek nasıl hasta ya? Benim niye bundan haberim yok baba? Baba ne diyeyim baba sen? Baba bir şey de var baba. Bir şey de baba. Baba ben bile seni öldü bildik. Bizim kafamız rahattı dedim. Ne diyeyim babam? Ya ben neler ettim baba? Ben neler ettim baba? Ben senin nelerle nasıl olacağım Melek ya? Ya o kızın canı yanıymış, biz nasıl görmedik ya? Biz nasıl görmedik ya? Biz nasıl görmedik ya? O kızın burnu kanıyor görmedik. Kız kendi kendine bayılıyor görmedik. Ya çok acı çekmiş ya. Ah Melek. Ah benim canım kardeşim.
Mahmut!
Ah Melek.